Aa, yok anam yok. Ben bu evde gün yüzü görmeyeceğim. Patlama be, geliyorum. Ah Şaban. Sen sen yaktın çıranı Şaban. Ne var ulan gene?
Oo, hay Allah, yanlış zamanda geldik galiba.
Bir halini hatırını soralım dedik. Eğer şeyse...
Şey, Mahmut Bey evde yok ama.
O öyleyse o zaman daha iyi.
Anlamadım.
Yanlış anladınız, bu hayırlı bir iş.
Konuşma sen, karışma lafa. Kapıda bekle.
Bizde gelinlik kız yok ama buyurun gene de.
Başına talih kuşu kondu Şefika Hanım, talih kuşu. Buyur Dünür geç.
Estağfurullah, sen buyur.
Bana bak, o salak gelirse kırın bir tarafına. Ha, Mahmut Hoca gelirse camı tıklatırsınız yeter.
Merak etmeyin siz, biz bu işi hallederiz.
İyi de amca, iş benim işim yani. Ben burada böyle olmaz ki.
Doğru söylüyor Dünür.
Tabii ya, doğru söylüyor. Ya ben boş bulunup seni bu hayırsızla bir tuttum. Gel içeri oğlum sen gel. Ha bana bak, gözünü dört aç yoksa çıkarırım onları ha.
Gene ikinci sınıf vatandaş olduk. Hayret bir şey.
Aman evladım, Mahmut Bey'i görürsen haber ver.
Tamam veririz. Gören de bir şey yapıyorsunuz sanır.
Aa.
Bizim işimiz bu nasıl olsa. Yok abi, kuracağım kendi işimi. Bu iş böyle olmayacak.
Durum bu arkadaşlar. İlk defa bu kadar çaresiz kalıyorum. Bir şeyler yapayım ama ne yapayım? Çıkamıyorum işin içinden. O orada öyle yatıyor. Bakamıyorum yüzüne. Bir şey söyleyin bana.
Oğlum, her derdin çaresi var.
E, gece kapıp gelseydin ya çocuğu.
Nasıl çıkarayım o halde? Hem sizin başınıza. Zaten nişanı da dağıttık.
Ortada çocuk var. Böyle şey düşünülür mü Şaban?
Çocuk varken daha çok düşünülüyor hem.
Hastaneye götürmek şart oldu. Bu durumda oyalanmayalım.
Düşündüm. Ama nüfusunu sorarlarsa?
Ne yapacaklar oğlum nüfusunu?
Kayıtta mayıtta lazım olur.
Canım ne yapsınlar bir damla çocuğun nüfusunu? Ben benim çocuğum diye götürürüm.
Bizim yani.
Üf, tamam bizim. Bir de senle uğraşamam şimdi.
Olmaz öyle. Baban gene görür mörür. Heba edersiniz çocuğu.
E, gene de doktoru arayalım. Anlatırız ona. E, bir röntgen be. E, tanıdık birini bulur bize.
Hastanededir şimdi. Ben muayenehaneden alayım numarasını. O bir yol göstersin bize.
Hadi mıstık, ben yaparım. Merak etmeyin gerisini siz.
Olmaz Kezban'ım. Kaldırmayalım şimdi saftiriyi başımıza.
Paran var mı lan senin?
Tam olacaktı, işten olduk.
Bende olacak biraz.
Tamam bırak sen.
Şey de yok, odun. Hava poyrazladı, zor oluyor tabii.
E, Şaban sen iyice dağıtmışsın.
Ulan hıyar.
Evet.
Hayatta kaç kere çocuğum oluyor. Ben idare ediyordum ama...
Alırız şuradan be oğlum iki çeki.
Dün yakayım dedim, bir de tüttü ki. Şirin havasızlıktan gidiyordu. Unuttuk tabii.
Sabah iki odun atarsın demiştim Mahmut babaya. Bir şey olur mu?
Oğlum sen iyice manyaksın be. Biri yaşlı, biri hasta. Ulan evlerine konmak için yaptın derler be.
Allah Allah. Şefika Hanım da aynı şeyi söyledi. Hı. Maşallah. İyi ağız birliği yapıyorsunuz. İşbirlikçi.
Mıstık, sen şuradan bir katalitik koy arabaya. Ulan çıkartırım bunun parasını senden.
Ayıp ediyorsun Süleyman. Aramızda paranın lafı mı olur? Ben hani Şirin üşümesin diye. İstersen şurada dikilip donarım yani.
Tamam tamam uzatma.
Süleyman abi bak bir şey olmaz. Ben eve gideyim. Bu şimdi çocuğa bakmayı da beceremez. Siz doktoru ayarlayın, gerisini hallederiz.
Nerede o el arabası? Kaçtı değil mi o Necati denen herif?
Bırak şimdi. Getirme aklıma. Yükle götür işte. Hammallığını da ben mi yapacağım be oğlum?
Hadi ben önden gidiyorum.
Heh, gaz otomatiği var değil mi bunların? Alıyoruz senin hatırına. Bir tatsızlık çıkmasın.
Hadi ulan oyalanma.
Oğlum her gün okuyoruz gazetelerde. Ne olmaz ne olabilir düşünmek lazım. Şunlar üflemeliydi değil mi? İyi gelir çocuğa.
Onun sahibi var. Akşama gelip alacak.
Ulan bir üfürük makinesini esirgiyorsun. Şirin olmasa çalardım malını başına ama dua et ona. İyi kız ne de olsa.
Geldi abi, seninki gene geldi.
Yapma lan. Kırsaydın ya belini hayvanın.
Nasıl yaparım abi?
Kafasına geçirseydin bir şey.
Amca bir müsaade et, halledip geleyim şu işi.
Abi sen nasıl el kaldırırsın ona?
Nasıl kaldıramıyormuş? Çarkına bile şey eder affedersin. Vallahi kusura bakmayın Şefika Hanım.
Ay ben zaten bıktım o ahlaksızdan artık. Ne yaparsanız yapın. İşte ne gördüm ne duydum. Size yemin.
Saffet abi, gelen Kezban, siz karıştırıyorsunuz.
Ne? Kezban mı?
Evet abi.
Vay başıma gelenler. Bizimki de onların arasını buluyor.
Bekleyelim amca. O adi şerefsiz gelince de bastıralım.
Ben basacağım, göreceksiniz ben.
Tabii çocuk hasta numarasıyla bizimkini tavladı. Gitti kızı kafalayıp geldi demek ki.
Dünür, senin kız da maşallah.
Öyle söyleme amca.
Kandırmıştır kızı o düzenbaz.
Kız hasta ha. Yahu o gece de kız hasta numarasıyla çarpıp kaçmadı mı bu herif milleti?
Dünyanın parasını götürdü.
Yok Allah için. Kıza bizimki de doktor çağırmıştı ama.
İnanma sen bunlara Şefika Hanım. O it onu da kendine benzetmiştir iki günde.
Ben basayım mı?
Neyi basıyorsun lan sen Şaban gelmeden?
E bekleyin tabii canım. Benimki içeride. Onun adı çıkmasın bari. E torunu yaşında kız ne de olsa.
Şefika Hanım, Şefika Hanım. Oo.
Öyle demek istemedim. Yani polis, molis, tansiyonu. Şimdi...
Üf, otuz dokuz buçuk be Mahmut amca.
Doktor şart dinlemiyor ki.
Tamam, sen eve git istersen Mahmut amca. Burası buz gibi, üşümüşsün.
Sen tek başına halledebilir misin?
Ne olacak canım? Şimdi Mıstık'la Şaban doktor getirecekler.
Sobayı yakayım dedim ama tüttü.
Geliyor geliyor Mahmut amca. Sobada getirecekler. Süleyman abi verdi, hiç merak etme.
Gidiyor musun Mahmut Baba?
Gelin hanım geldi nasıl olsa.
Gelin hanım değil mi? Gelir. Ben nereye gidersem gelir. Beni hiç yalnız bırakmaz.
Getir de yak şu sobayı. Bir de donmasın bari.
Hadi Mahmut Baba sen de üşüme bari. Kokoş merak eder şimdi seni.
Etsin canım, ondan korku mu var? <laughs>
Aa bakın gördünüz mü? Nasıl da sepetledi evden Mahmut Hoca'yı.
Hani kız hastaydı?
Abi numara. Ben çözeceğim o işi de.
Ah ulan Kezban ah! Bana bunu da mı yapacaktın ha? Ya bu gözlerle görecek miydim ben bu günleri?
Sakin ol Dünür. Duruma hakimiz.
Benimki resmen boynuz taktırıyor bütün mahalleye.
Aa Şefika Hanım, Şefika Hanım sen de kanı beynime çıkarttırma. Ya elimi kana bulattırmayın benim sabah sabah.
Siz merak etmeyin. Onun ipini ben çekeceğim.
Yanındayım abi. Ben de çekerim.
Eksik olma. Hallederim ben onu.
E hadi ne bekliyoruz öyleyse?
Durun biraz. Öyle bir yakalayalım ki bir daha çıkamasın içeriden.
Şey yapmalarını mı bekleyeceğiz?
Olur mu öyle şey yahu? Yürüyün be!
Ne yapıyorsunuz burada be Şefika?
Bildiğin gibi değil Mahmut.
Ateşi ne durumda?
Düşmemiş ki.
Heh, tüpü açıyorsun. Şu düğmeye on beşe kadar sayarak basıyorsun. bir, iki, üç, dört, beş.
Şaban sus, uyanacak.
Zaten uyansın istemiyor muyuz?
İstiyoruz da böyle bangır bangır.
Uyansın da nasıl uyanırsa uyansın.
Şaban sen beni bile öldürürsün vallahi ya.
Sana kıyamam gülüm.
Hadi koktu içerisi, yak şunu.
Ya kaçta kaldıydım?
Kaçı mı var Şaban? Leş gibi tüp kokuyor içerisi. Yakma şimdi, havaya uçarız.
Yaktım ulan sizi.
Baban Kezban basıldık.
Ulan biz yer miyiz o pis numaralarını?
Daha şey etmemişler amca. Kız sağlama benziyor.
Ne biçim konuşuyorsun sen be manyak?
Hele sen hiç ağzını açma salak kız.
Niyeymiş?
Yakacağım ulan sizi. Yakacağım ulan.
Bir adım daha atarsanız ben sizi yakarım. on beşe kadar saydım bitti. elli altıya geldik ona göre.
Ne diyor bu be?
Gaz kokuyor. Bırak ulan o çakmağı manyak.
Bırakmam. Sen benim peşimi bırakıyor musun?
Benim de.
Ne? Senin de mi?
Evet öyle.
Bırak ulan o çakmağı, fena olacak.
Böyle de fena oluyor. Fena mı oluyor? Bekleyin orada.
Şaban çocuk.
Vazgeçtim. Beklemeyin. Çıkın dışarı. Yoksa çakarım çakmağı.
Sen kimi tehdit ediyorsun lan salak?
Yakıyorum bak.
Dur Dünür.
Dürümünü dinle istersen fena olmaz. Dürüm efendi.
Dalga geçme ulan. Kırarım bir tarafını ha.
Yanarken de pek güzel kırarsın bir tarafımı, değil mi?
Bak Şaban, sana son uyarım.
Asıl size son uyarı. Çıkın dışarı, camdan konuşalım.
Çocuk gidecek arada baba, çıkın lütfen. Hem bir şey yaptığımız yok ki bizim. Çocuğa bakmaya geldik.
Yemeyin blöfünü.
Günah benden gitti.
Tamam tamam çıkıyoruz, dur ulan. Ulan ben sana ne yapacağımı biliyorum ama yeri değil.
Ben de size yapacağımı biliyorum. Hem de tam yeri ama misafirim var şimdi. Dışarı.
Bunu yanında bırakmayacağım.
Kezban'ı da alalım.
Aa daha neler, sen kim oluyorsun be?
Evet, sen kim oluyorsun bakayım? Yok, ben çakıyorum çakmağı Kezban. Bunlar bizi yaşatmayacak.
Dur, dur yapma lan, dur çıkıyoruz. Kezban, kızım hadi sen de gel istersen ha. Bu gaz mideni falan bulandırır senin, hastalanırsın.
Bulanıyor da tüpten değil, o yanındakilerden.
Yavrum o ne biçim laf?
Beğenemedin mi? O biçim laf işte. Bak hala duruyorlar.
Gel Dünür çıkalım.
Hala dürüm muhabbeti yapıyor bunlar. Akıllanmamışlar. Kezbanım, elveda.
Gidiyoruz, gidiyoruz.
Bak bakayım şunlara gittiler mi?
Şefika'nın kapısındalar.
Demek oraya kurdular karargahı. O işbirlikçi cadaloza göstermem mi ben gününü?
Ne yapıyorsun sen? Havaya uçacağız.
Ya bunu yakmasam da havaya uçuyorum. Ne biçim atladın kız öyle? Dayanamıyorum, uçuyorum. <laughs> Oynama kız, içim bir tuhaf oluyor. <laughs>
Tamam uzatma, koku çıksın hele bir.
Gel gel, sonradan uyandım. Boş tüp almışız be. Dibindeki çıktı o kadar. Gerisi çakma, şöyle tutuyorsun. Ve gaz pıt aynen. Ne oldu kız? Bu sefer atlamadın. Ne güzel de alışmıştım. Gelsene kız.
Hadi be manyak, çocuğun yanında.
<laughs> Aa.